Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Tesla Türkiye'den taleplerimizle ilgili bir içerik paylaşımı hazırlamıştım. Bir de Tesla Global'den taleplerimi içeren bir içerik paylaşmak istedim. Elon Musk'ın geri dönüşlerle ilgili bir paylaşımı vardı. Bundan ilham alarak bir paylaşım yapmak istedim. Aynı zamanda içerik paylaşımlarını beğendiğim Altay var. Altay Fırat Özturan. Altay'ın çok güzel bir paylaşımı oldu. E A P bile Juniper'i kurtaramaz diye. Ben daha önceki paylaşımlarımda aslında o konuları gündeme getirmiştim. Ama bir bütün içinde dile getirdiğim için direkt dikkat çekmiyordu. O nedenle sadece o konuyu işleyen ve Tesla Global'den istediğim taleplerimi tek videoda yapmak istedim. Bu içerikte Tesla'nın kullanıcılardan gelen taleplere kulak vermesi gerektiğini düşündüğümü ve özellikle otopilotla ilgili eski kasalarda sunulan özelliğin Juniper'lerde de sunulmasını istediğime yönelik bir içerik paylaşmak istedim. Altay'ın paylaştığı videoda çok net bir şekilde görebilirsiniz ki eski kasalarda, yani vites kolu olanlarda tek tık aşağıya çektiğinizde vites kolunu adaptif cruise kontrole geçiyordunuz. Yani Tesla'daki adıyla trafiğe duyarlı hız sabitlemeye geçiyorduk. Çift tıklamayla ise temel otopilota geçiyorduk. Yani şeridi ortalayan bir adaptif cruise kontrol oluyordu. Ve adaptif cruise kontrolde bildiğiniz gibi şerit değiştirdiğinizde adaptif cruise kontrol devreden çıkmıyor. Aynı şekilde temel otopilota geçtiğinizde çift tıklamayla şerit ortaladığında sinyal verseniz de vermeseniz de şerit değiştirdiğinizde, hatta şerit değiştirmeseniz bile sinyal verdiğinizde otopilot devreden çıkıyordu ama adaptif cruise kontrol devreden çıkmıyordu. Tesla Juniper'lerde vites kolu kaldırıldı. Direksiyonun üzerindeki sağ tekerleğe bastığımızda menüden eğer trafiğe duyarlı hız sabitlemeyi seçtiyseniz, yani adaptif cruise kontrolü seçtiyseniz, tek de tıklasanız, çifte tıklasanız adaptif cruise kontrolle gidiyorsunuz. Şerit değiştirdiğinizde falan adaptif cruise kontrol devreden çıkmıyor. Öndeki araç yavaşladığında yavaşlıyor, hızlandığında sizin seçtiğiniz hıza tekrar çıkıyor. İster sollayın, ister sağ şeride geçin, fark etmiyor. Yine sizin belirlediğiniz hızda devam ediyor. Otopilota geçmek istediğinizde ise aracı park etmeniz gerekiyor. Park ettikten sonra menüden temel otopilot kısmını seçmeniz gerekiyor. Yola koyulup ondan sonra temel otopilotu kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Fakat temel otopilotu kullanırken eğer Adaptif cruise kontrol kullanmak isterseniz, yani şerit ortalamayı istemiyorum ben, sadece adaptif cruise kontrol kullanmak istiyorum derseniz bu sefer tekrar park etmeniz ve menüden trafiğe duyarlı hız sabitlemeyi, yani adaptif cruise kontrolü seçmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde daha öncekilerde olan, Juniper'de olmayan temel otopilotta otopilotta giderken şerit değiştirdiğinizde veya şerit değiştirmeseniz bile sinyal verdiğinizde otopilot devreden çıkıyor ama hız da devreden çıkıyor. Yani şerit ortalama devreden çıkıyor, onu anlıyorum. Ama adaptif cruise kontrol gibi en azından belirlemiş olduğum hız devam etsin. O da devam etmiyor. Yani bu konuda eski modellere göre Juniper'lerde geriye gidilmiş oldu. Yani özellik açısından yeni modellerde daha çok özellik gelmesi gerekirken tam tersine yeni modelde özellik kısıtlaması olmuş oldu. Eğer bu riskli bir şeyse, bu tehlikeli bir şeyse, bunu doğru bulmuyorsanız o zaman Tesla'nın bütün modellerinden kaldırmanız gerekir. Neden yani diğer modellerinde tek tıklamayla adaptif cruise kontrole geçip çift tıklamayla otopilota geçebiliyoruz da bunlarda geçemiyoruz? Neden otopilottayken önceki modellerde sağa ya da sola geçtiğimizde ya da sinyal verdiğimizde seçtiğimiz hızımız devam ediyor da adaptif cruise kontrol devam ediyor da yeni modellerde devam etmiyor? Güncellemeyle bunların bir an önce düzeltilmesi gerekiyor. Yine bütün modellerde bana göre eksik olan bir şey var. Diğer araçlarda, yani otopilot olan araçlarda, temel otopilot olan markalarda şöyle bir durum var. Yani siz otopilotu seçtiğinizde Volvo'da, Mercedes'te, B M W'de veya Toyota'da, yani herhangi bir şekilde bir araçta otopilotu seçtiğinizde sinyal vererek şerit değiştirdiğinizde araç tekrar yeni şeridinde ortalamaya başlıyor şeritleri ve o şekilde şeridine devam ediyor. Başka bir şeride geçtiğinizde o şeridi ortalamaya başlıyor. Yani devreden çıkmıyor otopilot. Tesla'da ise geliştirilmiş otopilot bile alsanız, tıpkı Altay'ın söylediği gibi bunların hiçbiri gerçekleşmiyor. Bende geliştirilmiş otopilot var. Geliştirileceğini düşündüğüm için iptal etmedim ve devam ettirdim. Geliştirilmiş otopilotta dahi aracın şerit değiştirmesi her yolda olmuyor biliyorsunuz. Ben kendim şerit değiştirmek istediğimde otopilot devreden çıkıyor. Adaptif cruise kontrol de dolayısıyla devreden çıkmış oluyor. E ya en azından geliştirilmiş otopilot alanlara bu özelliği vermiş olsaydınız. Yani ben kendim şerit değiştirmek istediğimde sinyal vererek şerit değiştirdiğimde otopilot devam etseydi veya adaptif cruise kontrol devam etseydi. Yani geliştirilmiş otopilot satın aldığımızda da değişen bir şey yok. O yüzden diyorum ki Tesla, duy sesimizi. Eski kasalarda var olan özellikler Juniper'lerde de geri gelsin. Tuşa tek tıklamayla adaptif cruise kontrol, iki tıklamayla temel otopilotu seçebilelim. Ayrıca sinyal verip şerit değiştirdiğimizde temel otopilot devreden çıkmasın. Sinyal verip şerit değiştirdiğimizde yine adaptif cruise kontrol ve şerit ortalamaya araçlarımız devam etsin.
Yine geliştirilmiş otopilotta olmasını istediğim bir özellik çapraz parkla ilgili. Park yerleri çizilmiş olan otoparklarda bile çapraz otopark özelliği maalesef Tesla'da yok. Geliştirilmiş otopilot aldığımızda bu özelliği kullanamıyoruz. O nedenle bir an önce geliştirilmiş otopilot satın alanlardaki otomatik park özelliğine çapraz park etme özelliğinin de getirilmesini talep ediyorum. Geliştirilmiş otopilot, adaptif cruise kontrol ve temel otopilotla ilgili, aynı zamanda otomatik parkla ilgili Tesla'ya iletmek istediğim bunlardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar.